X R P, P I P, Shiba ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulü sürün öncesinde e, Simpsonların bir dolar olacağı, yani iki yüz kat artacağı kehanetinde bulunduğu FRİNK Coin'den bahsedeceğiz.
I haven't seen.
Şunun sesini kısayım ben. FRİNK Coin her sabah onda düzenli olarak otomatik yüzde iki dolar bazlı artırılmakta. Bu şekilde listeleme tarihine kadar, e, ön satış sonuna kadar e, tam tamına fiyatı on bir kat çıkışının üzerine gelecek. Bu çok kritik. on bir x diyoruz. Aynı şekilde tabi bakiye kısmı burası. Alımdan da bahsedeceğiz az sonra. Oldukça kolay. Şu an sekiz global herkesin bildiği büyük borsayla <clears throat> listeleme görüşmeleri devam ediyor. B N B Smart Chain ile işbirliği ortaklığı kuruldu. Binance listelemesi için olası çok kritik. Hepsinden bahsedeceğiz. İyi dinleyin. Ben bu videonun açıklamalar kısmının en başında ve yorumlar bölümüne ödüllü linki bıraktım. Yani sizler videonun hemen altındaki linkten hesabı açtığınızda her işleminizde geçerli yüzde on bonus veriyor. He, bu arada FRİNK karakteri bu. Birazdan coin'i de göreceksiniz ve büyük kehaneti. Aşağıdaki linkten hesabı açtınız ve yüz dolarlık alım yaptınız diyelim. Hesabınıza anında yüz on dolarlık yatar. Yarın örnek veriyorum iki yüz dolarlık alım yaptınız. iki yüz yirmi dolarlık yatar. Bu şekilde ve bugünden tezi yok alım konusunda. Bu ne demek? Buraya döneriz. Bundan altı yedi gün önce ilk tanıtıma başladığımızda fiyatı iki sıfır elli altı elli yedi gibiydi. Bakın elli sekiz oldu, elli dokuz, altı küsur, şu an iki sıfır altmış altılarda. Siz bu videoyu izlerken iki sıfır altmış yedi olacak. Yarın izleyenler altmış sekizden görecekler mevcut fiyatı. Dolayısıyla bakın bu çok kritiktir. Her gün fiyatı artıyor dedik. Yani öncesinde almayanlar günler önce yüzde on beş yirmi arasında bileşik getiriyle dolar bazlı getiriyi çoktan kaçırdı. Çoktan. Alanlar zaten üst üste alımlara devam ediyor biliyorsunuz. Çünkü yani sermaye de ne kadar yüksek olursa o kadar katlıyor. Şimdi yüz doları ona katlamakla bin doları ona kat-, katlamak tabii ki aynı şey değil. Sürekli yükselince eklemeler yapılıyor. Onu o yüzden şey söylemiyorum bile. Ön satışın sonunda listeleme öncesinde fiyatı sıfır nokta sıfır altmış iki yani altı nokta iki sent olacak. Önceki fiyatların Tam on bir katı, şu anın on katı değerinde. Dolayısıyla dediğim gibi link aşağıda, almayanlar kaydolup alır, alanlar eklemesini yaparlar. Bakın burada ilk defa Frink'i manşetlerde görüyoruz. FRİNK Coin'i gördüğünüz gibi. Ardından yine bakın büyük isimlerin masasında yine konu oluyor. Siz buna uzun uzun bakabilirsiniz. Ben her şeyinden tabii bahsetmeyeceğim. Fakat en sonki kısım en kritik kısmı. bir doların içerisinde yaşlı Frink'i görüyoruz. Bu ne demek? Frink'in önümüzdeki etaplarda yani iki yüz katı çıkış fiyatının üzerine tekabül eden bir dolar olacağı kehanetinde ve imasında bulunmuş oluyor Simpsonlar. Gerçekten inanılmaz. bir milyarlık düşük bir arza sahip. Burada staking, airdrop gibi daha bir sürü çeşitli getiri yöntem var. E ben tabii her şeyden burada bahsedemiyoruz. Aynı şekilde sekiz büyük borsa Raydium, Jupiter, Gate nokta i o, M E X C, BitGet, H T X eski adıyla Huobi, LBank, Bitmart. Özellikle şu son altısını bilmeyen yoktur. üç gündür bile kriptodaysanız bunları biliyorsunuzdur. Çünkü globaldeki en büyük, en popüler, e, borsalar. Bunların, bunlarla şu anda listeleme için görüşmeler başladı ve sürüyor. Bunların toplu listelediği varlıkların ne kadar uçtuğunu da biliyorsunuzdur. Dolayısıyla yani Simpsonların bir dolar kehaneti gördüğünüz gibi boşa dayanmıyor herhalde. Binance Smart Chain ile de gördüğünüz gibi işbirliği kuruldu. Bundan sonrası için olası bir Binance listelemesi için çok kritik. Link aşağıda. Dediğim gibi oradan kaydolup alırsınız. Alanlar eklemesini yaparlar. Hesabı olanlar girişini yapar. Ben hemen login ile girişi yaptım. Buy Coins kısmından alıma yöneldim. Burada neyle nasıl ödeme yapacaksın diye soruyor. Mesela U S D T ile T R C yirmi A ile alım yapacağız diyelim. Kaç birimlik alacaksın? Mesela üç yüz elli, yani üç yüz elli U S D T oluyor tabii onu seçtiğimiz için. elli üç bin Frink'e tekabül ederken bakın yüzde onda bonus veriyor aşağıdaki linkten hesabı açtığınız için. Devamında sorguyu verdiğim anda, artık ödediğiniz anda coinler otomatik yatıyor. üç dolar ekledi gördüğünüz gibi. Çünkü bu, e, gaz ücreti. Yani siz gönderim yaptığınız zaman A biliyorsunuz işlem ücreti kestiği için onu da en baştan ekliyor. Şimdi üç yüz elli üç U S D T'yi T R C yirmi ağının aracılığı ile borsanızdan veya cüzdanınızdan hiç fark etmez. Bu adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalar, gönderim işleminize göndereceğiniz yerde yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz anda zaten ödemiş oluyorsunuz. Coinleriniz otomatikmen hesabınıza zaten ne yapıyor? Yatıyor bonusuyla. Her sabah onda yüzde iki değerlenerek, primlenerek size de E, listeleme tarihine kadar yani tam şimdikinin on katı değerlenip listeleme ile çok daha fazla artıp istediğiniz listeleyen büyük borsaya kolayca gönderiyorsunuz. Devamında satan satar kar eder. E, isteyen de bir dolar için tutmaya devam eder. Kişiden kişiye değişir ama dediğim gibi link aşağıda, almayanlar alır. Alanlar da eklemesini hemen yapar. Elon Musk'ın yapay zekasından iddialı altcoin tahminleri diyor. Bizim burayla doğrudan şu an bir işimiz yok. Zaten buradaki varlıklar Elon Musk'ın biliyorsunuz e, birebir de ilgilendiği varlıklar. Elon Musk yakın zaman içerisinde zaten iki bin yirmi altı öngörüleri on iki on sekiz ay arasında A B D ekonomisindeki ciddi canlanma beklentisi yorumuyla kriptolarda, e, büyük bir beklentiye de bizzatihi bildiğiniz üzere, e, yol açtı. Ve bu gerçekten de çok önemli bir meseleydi, husustu diyelim. Bu, e, kripto yatırımcılarının gerçekten iyi aklında tutması gereken bir şey. iki bin yirmi altı gerçekten de şaşalı olacaktır. X R P Coin bu sezon maksimum on üç kat yükseldi. E, bunu sizler de biliyorsunuz. Şu an çıkış, e, fiyatlarının iki yüz kat civarında üzerinde olsa da bundan sonra hani iki yüz kat gibi bir şey artık benzer zamanlarda beklemek çok yanlış olacaktır. Onu en baştan söyleyeyim. E, ama bu sezonki fiyatları da kısmen yüksek ama hala lokomotif, yani piyasayla ilerleme kapasitesi çok yüksek. P I P, e, iki bin yirmi üç Mart'tan bu yana beş yüz katın üzerinde prim yaptı. Artık bunlar zor. Yani hatta imkansız. Aynı şekilde P I P Coin iki bin yirmi dört yılında otuz kata yakın yükselişiyle birlikte iki bin yirmi beşte tamamen düzeltme yaptı. Anlık fiyatları görece düşük. Floki'ye baktığımız zaman sezonluk diplerinin yaklaşık on beş ya on altı on yedi kat şu anda yukarısında. E, fakat sezonluk altmış beş kat gibi bir yükseliş yaptı. İyi bir performans. Aynısını nokta atışı beklemesek de fiyatlar şu anda aynı şekilde düşüktür diyelim. Shiba geçen sezon iki bin yirmi birde haftalar içerisinde on üç x yaptı. E, fakat günümüzde maalesef bu sezon sadece dokuz katlık yükselişle yetindi. Fiyatları bu listenin en düşük varlığı ama kısa vadeli yükselişlere hala tam uyumlu değil. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.